Evet. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bi ismi subhanahu ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdihi. Peygamber Efendimizin şemailinden bahsediyorduk. Şeklu şemalından bahsediyorduk. Fiziki özelliklerinden bahsediyorduk. Bir bölümü söylemiştik. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Peygamber Efendimiz kessel lihyeti. Sakalı gürdü. Ya sakalı uzundur değil ha manası. Sakalı şeydi. Gürdü. Peygamber Efendimiz gür sakallıydı. Gür sakallı derken sakaldan ötürü sakalın altındaki deri şey yapılmıyordu, görülmüyordu. Değil, bazı insanları görürsünüz sakallıdır ama sakalları seyrektir. Seyrek olduğundan ötürü o sakaldan yine şeyin altını görürsünüz. Derinin altını, o cildi görürsünüz. Ama bazı insanların sakalları gürdür. O kadar ki kıl çıkmış ki, o kadar ki sakal gürdür ki o sakaldan şey gözükmüyordur. Deri gözükmüyordur. İşte Peygamber Efendimiz nasıl sakallıydı? Gür sakallıydı. Gür sakallı derken yani illa uzun sakallı anlamında değil ha. Gür demek ayrı, uzun demek. Peygamber Efendimiz burada öğretilen sakal özelliği neymiş? Peygamber Efendimiz sakalı gürdü. Gür ne demekse da öyle birbirine girmişti ki sakal, karşı taraf bakıldığında o sakalın altında o deriyi ne yapmıyordu? Görmüyordu. Örneğin diyelim ki şu an Hasan arkadaşınız yarın bir gün sakalı ne yaparsa tam çıkarsa da zahiren şu anki göründüğü şekle göre sakalı şey olmayacak. Gür olmayacak. Yani ne yani gür olmayacak? Yani yine bir sakal göreceğiz ama sakaldan baktığımızda yine sakalın altı ne yapılacak? Görülecek. Ama bazı arkadaşlarımız var. Sakalları ne yaparsa tam çıkarsa hangi sakal olurdur? Gür. Öyle benim sakalım tam çıkarsa hangi sakal tarzı olurdur? Gür sakal olurdur. Ne yani öyle bir şekil olur ki birisi baktığında o sakalın altını, deriyi görmezdir. Oldu mu inşallah? Peygamber Efendimiz sakalı neydi? Gürdü. Gürü anladık inşallah. Yani dıştan bakıldığında alttaki deri, cilt görünmüyordu. Ed'ace. Peygamber Efendimizin göz bebeği simsiyahtı. Göz bebeği, göz bebeği. De o beyazlık var, bir de o göz bebeği, o ortadaki göz bebeği. De bazılarınki eladır, bazılarınki yeşildir, mavidir. İşte Peygamber Efendimizin o göz bebeği neymiş? Siyahmış. Beyazlığı ise neydi beyazlığı? Beyazlığı geçen okuduk. Beyazlığı beyazdı ama böyle hafif kırmızı damarlar içine girmişti. Yani böyle beyazdı özü itibariyle bembeyazdı ama böyle küçük küçük kırmızı damarlar da o beyazlıkta görünüyordu. Bugün ne okuduk? Peygamber Efendimizin göz bebeği neymiş Peygamber Efendimizin göz bebeği? Siyahmış. O bilgiyi de bir tarafa alıyoruz. Zali'al femi. Peygamber Efendimizin ağzı büyük ve genişti.
Peygamber Efendimiz ağzı büyük ve genişti. Bu da fesahatı bildiriyormuş. Kim var örneğin böyle ağzı büyük geniş? Sedemeli Burhan örnek getirilebilir. Sedemeli Burhan'ı görmüşsünüz. He. Sedemeli Burhan böyle maşallah Brahim oldu mu inşallah böyle sakalı yani ağzı değil mi? Görmüşsünüz değil mi? Böyle büyüktür gerçekten. İşte Peygamber Efendimiz de demek ki fesahatlidir. Bak ne kadar büyük bir alimdir. İyi anlatıyor ki büyük bir alim kendini göstermiş. Peygamber Efendimiz ağzı büyük ve neydi? Büyük bir de genişti. Oldu mu inşallah? Var mı bizim aramızda büyük geniş? Allah bilir hepimizin ağız yapısı hep şey şeklinde küçük. Yok lo, bununki büyük geniş değildir. O kadar değil lan. Oldu mu inşallah? Tamam kardeşim. Heh. Aldığı bilgiyi Peygamber Efendimizin ağzı. Millet Seyyid buranı görüyor diyor. Çok ağzı büyüktür, büyüktür. Ağzı büyük olması çok kötü bir şey değil. İyi bir şeydir yani. Peygamber Efendimiz vasıflarından biri tutmuş. Ne güzel işte. Keşke biz de tutsaydık. Oldu mu? Benim ağzım büyük müdür? Yok lan, benimki büyük değildir. Oldu mu inşallah? Tamam kardeşim. Eşnebe. Peygamber Efendimizin dişleri ince, ince, düzgün, parlak. Yani beyazdı. O beyazlık görünüyordu. Bir de nizamı düzgündü. Böyle biri önde biri arkada değil. O bir de buna rağmen diş şekli şeydi, küçüktü. Dedi küçük dişler var ya. Oldu mu? Küçük küçük yani böyle küçük, bir de büyükler daha vardır. Yani benim dişim büyüktür. Büyük dişlerin kötü bir avantajı, o küçük dişlerin avantajı çabuk beyaz oluyor yani. Fırçalasan daha rahat bir şekilde beyaz olur. Büyük dişler ne kadar fırçalasan da beyazlığını bir türlü göstermiyor yani. Peygamber Efendimizin dişi neydi? Parlak mıydı? Parlaktı. Düzgün müydü? Düzgün. Düzgün de biri önde biri arkada öyle değildi. Ve buna rağmen diş boyutu şeydi yani. Küçüktü yani. Böyle küçük ya o habbe tarzı. Var mı örneğin aramızda böyle diş? Benimki büyüktür. Benim dişlerim büyüktür. Küçük diş oldu mu? Kimsede yok mu küçük diş? Bak Ahmet'inki büyük, benim dişim büyüktür. Küçük dişli var ya, ben hiç kimsede yok mu örneğin? Tamam kardeşim. Tabii göster dişlerini. Yok, onunki de büyüktür. Oldu mu? Yaşına göre küçük gösteriyor ama büyüktür. Tamam. Anladım inşallah eşneb nedir? Peygamber Efendimiz dişleri parlaktı, düzgündü. Parlaktı yani bakıldığında bembeyaz gözüküyor. Düzgündü, biri önde biri arkada değildi. Ve buna rağmen boyutu neydi? Küçük idi. Oldu mu inşallah? Müfellecel esnani. Tamam, o kimsede olmadı, burada bir kimse. Peygamber Efendimiz dişleri yarıktı.
Böyle araları şeydi la o.
Açık yani.
Ha, açık da. Ha, bak açıktı. Benimki açık değil ha. O küçük dişlerin bir özelliği de şey de olabiliyor. Ha, aralıklı kalkıp olabiliyor. Hiç aramızda kimseninki tutmadı lan dişi. Peygamber dişini anladın inşallah. Arada şey var. Müfellecilesinden dişlerinin arasında aralık kalkıp vardır. O küçük dişlerde bu bayağı kendini gösteriyordur. Bizde yoktur. Evet. Dakikel mesrubeti. Peygamber Efendimizin vücudunda göğüs tarafında fazla kıl yoktu. Buralarda kıl yoktu. Evet. Ama Peygamber Efendimizin göğüs tarafından bu göbeğe doğru kalem gibi, kılıç gibi bir ince bir kıl vardı. Kıl dedi böyle gür bir kıl da değil ha. Zaten diğer taraflarda fazla şey yok. Kıl yok. Kıl yok. Diğer taraflarda burada böyle kendini gösteren bir şey vardı. Kıl vardı. Nereden başlıyordu? Bu göğüsten ne yapıyordu? Başlıyordu. Bir çizgi gibi şeye kadar devam ediyordu. Göbeğe kadar devam ediyordu. Buralarda zaten kıl yoktu. Abi gözde insan yani eğer elbisesini çıkarsaydı sadece bu göğüsten göbeğe doğru çizgi gibi bir kıl görünüyordu. Ama o kıl da çok böyle abartılı bir kıl değil, ince bir kıldı. Olay anladın mı inşallah? Güzel. Oldu mu inşallah? Böyle buralarda zaten böyle şey de yok, kıl yok. Bir sadece eğer elbise çıkar, burada bir kıl görünüyordu. O da böyle bir çizgi gibi göğüsten şeye kadar, göbeğe kadar devam ediyor. Bizim zamanımızda bir talebelik yapıyordu. Birisi bu özelliği öğrenmiş, artık bu sefer ciletle banyoya giriyordu. Oldu mu? Böyle burayı aynı tam böyle şey yapıyordu. Böyle yapıyordu. Lan oğlum ne yapıyorsun? Oldu mu inşallah? Ediyordu. Peygamber Efendimizin kılları burada vardı. Benim de orada böyle şey tam aynı çizgi gibi şey olsun, kıl olsun. Ben hatırlıyorum öyle bir tane talebe vardı. Allah ıslah etsin. İlginçti değil mi öyle? He? İlginç. Ama eğer gerçekten de ilginç. O Allah vergisidir. Değil mi? Şimdi burnu tutmuyor diye burnunu mu çıkaracak o şekilde abi yapacak? İlginç. Ama adam öyle diyor. Dedi ki sen niye öyle yapıyorsun? Dedi ki Seyyid'e diyorlar işte peygamber burada bir kıl vardı. Böyle. Ben de istiyorum ki o şekilde benim de vücudumda öyle kıllar olsun. Keenne unukahu. Peygamber Efendimizin sanki boynu cidu dumyeten oyuncak bebeğin boynu gibiydi. Fi sefail fiddeti saf gümüşte. Düşünün bir çocuğa oyuncak bebek yapılacak ve o oyuncak bebek saf şeyden yapılmıştır. Gümüşten yapılmıştır. Saf gümüşten yapılan oyuncak bebeğin boynu ne olacak saf gümüşten yapıldığına göre? Ne olacak? Gümüş olacak. Gümüş de neydi? Parlaktır. Peygamber Efendimizin boynu gümüş gibi parlaktı. Sanki oyuncak gümüşten yapılan oyuncak bebeğin Boynu gibi Peygamber Efendimiz boynu da gümüş gibi parlaktı. Ya sanki böyle o boyun şeyden yapılmış ha. Oyuncak bebeğin gümüşten boynu yapılması gibi Peygamber Efendimiz boynu da sanki şeyden yapılmıştı. Gümüşten yapılmıştı. Ne anlamda yani? Parlaktı Peygamber Efendimiz. Mu'tedilel hılkati. Peygamber Efendimizin yaratılışı uyumluydu. Elleri, ayakları uyumlu. Bazen insanın gözü güzel olur ama yüzüne şey olmaz. Uyumlu olmaz. İnsanın ağzı güzel olur ama burnu şey olmaz. Öyle kulakları şey olmaz. Peygamber Efendimizin bütün vücutları hepsi uyumluydu. Göz, burun, ağız, kulak, el, ayak hepsi birbirine şeyliydi. Uyumluydu. Yani böyle biri diğeri öyle değil. Tam birbirine uyumluydu. Olması gereken şekildeydi bütün yaratılışı. Peygamber Efendimiz badinen bedenliydi. Cılız mılız değil daha. Şeyli daha. Kalıplıydı. Allah razı olsun. Çok güzel bir tabir. Oldu inşallah. Kalıplıydı. Mütemasiken bir de vücudu sarkmıyordu. Bu kimin vücudu sarkar? Çalışmayanlar. De biz fazla iş yapmıyoruz ya. O da vücudumuz şey oluyor. Sarkıyor. Değil mi? Ahmet örneği. Herkes Ahmet örneği getiriyor. Oldu mu inşallah? Değil mi? Ahmet yürüdüğünde sallanıyor. Her tarafı sallanıyor. Çünkü iş yapmamış değil mi örneğin? Ama Ahmet yarın bir gün yani böyle spora gitse veya çok ne yaparsa, iş yaparsa bugünkü tabirle eli şey gibi olur. Taş gibi olur. Vücudu şey gibi olur. Taş gibi bir adam olur. Değil mi? İşte Peygamber Efendimiz zaten kalıplı biriydi. Bir de kalıplı biri olmasına rağmen o etleri, vücudu da sarkık değildi. Yani böyle taş gibiydi. Bugünkü tabirle taş gibiydi. Yani böyle elleri, ayakları, eğer bacakları görseydi hiç iş yapmamış birinin bacağı gibi böyle eti sarkık birisi değil. Sanki senelerce iş yapmış, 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 spor yapmış gibi vücudu şey gibiydi, taş gibiydi. Tamam kardeşim? Bu da güzel ha. Seva el batni ve sadri. Peygamber Efendimizin göğsü ve karnı eşitti. Yani şişko değil. De bizde bazıları var ya, de bazı hocalar var. Oldu mu? Karnı ondan önce odaya giriyor. Değil mi? Hala o girmeden önce karnına selam veriyorsun. Oldu mu? Selamun aleyküm. Bu diyor aleyküm selam. Oldu mu inşallah? Hala hoca geriden geliyor ha. Oldu mu inşallah? O kadar yemiş yemiş yemiş. Böyle bir tanesi var zaten, bizim bir hoca arkadaş vardı. Aynı böyle dünya gezegeni gibiydi böyle. Tam böyle yuvarlaktı. Oldu mu inşallah? Üstü basıklı. Oldu mu inşallah? Yuvarlak şeklini kalkıp almıştı. Tepsi. Oldu mu? Güzel. Acip. Peygamber öyle değil. Yani böyle göğsüyle karnı şeydi. Düzdü. Yani bugünkü tabirle şişko birisi değildi ki böyle karnı çıkık olsun, öyle değildi.
Evet. Arida sadri. Peygamber Efendimizin göğsü genişti. Geniş şeyliydi ha, göğüs. Kalıplı, bu göğsü böyle eni geniş bir şekildeydi. Ba'ide ma beynel menkibeyni. İki omuzu arası uzaktı. İki omuzu arası uzaktı demek yani omuzları da şeydi yani. Genişti. Göğsü genişti. Omuz aralıkları şeydi. Genişti. Celilel ketifeyni, omuzları da böyle büyüktü. Lan hiç görmemişsiniz. Büyük omuzluydu. Böyle kalıplı adımlar olur ya. Omuzları böyle şey büyük olduğunu, göğsü geniş, omuzlar arası şey geniş şeklinde. Beyne menkibeyhi, iki omuzu arasında hatemun nübüvveti, peygamberlik alameti var. Peygamberlik mührü var. Tamam. İki omuzu şey tarafındaydı. Bir defa bahsetmiştim. Kalbas. Omuz taraflar arkadan omuz tarafları kalbe bakacak şekilde solda peygamberlik neyi vardı? Mührü vardı. Peygamberlik mührü derken o şeyle Muhammed Resulullah'la karıştırmayın ha. Oldu mu? Diye bir Peygamber Efendimiz mektup gönderdiğinde bir mührü vardı. De yüzüklü bir mührü vardı. O ne mühürde ne yazılıyordu? Muhammedun Resulullah. Anladın? O mühür. Lan mektup yazıyordu ya. Mektup yazıldığında ondan geldiğinde belirtmek için böyle basıyordu. Mürekkebe koyup basıyordu. Orada şey çıkıyordu. Muhammed Resul. Bir o mühür var. Bir de buradaki mühür var. Bizim bazıları der ki Peygamber Efendimiz mühürü, Peygamber Efendimiz iki omuzu arasında, arka tarafında, bel tarafında, iki omuzu arasında peygamberlik mührü var. Yani zannediyorlar ki orada şey yazılıyor ha. Muhammed Resul. Öyle değil ha. İki mühürü şey yapmayın ha. Karıştırmayın. O mektup göndermedeki mühür ayrıdır. Bir de Peygamber Efendimiz peygamber olduğuna dair alamet olan mühür ayrıdır. Yani burada bir mühür var. Yani burada da şey yazılıyordu. Muhammedun Resulullah yazıyordu, öyle değil ha. Oradaki mühür alamet alamet. Oradaki mühür bir ben. Ben. Önceki kitaplarda demiş ki iki omuzu sırtında iki omuzu arasında bir mühür olacak. Bir mühür dediğimiz o Muhammed Resulullah o dediğimiz mühür değil ha. Bir ne olacak kısacası? Ben olacak. İki, Allah için iki mühürü karıştırmayın ha. Peygamberin iki mühürü var. Bir mektup gönderdiğindeki mühür o nedir? Yazı olarak. Ne yazılıyordu? Muhammedun Resulullah yazıyordu. Bir de Peygamber Efendimizin peygamber olduğuna dair alamet olan bir mühür. O mühür bizim bildiğimiz mühür değil. Alamet anlamında, nişan anlamındaki mühür. O da neymiş? Bir benmiş yani. Ve huve bu mühür şametun. Mühür derken yani der Muhammed Resulullah yazısı değil ha. Bir tane bendir. Sevdau nasıl bir bendir? Siyah bir bendir. Tudrabu çalıyor ile sufreti sarıya çalıyor. Yani siyahtır ama şeye de yakındır ha. Sarılık da içinde vardır. Havlaha o benin etrafında şearatun mutavaliyetun ardarda kıllar var.
Ardarda kıllar var. Keenneha sanki o kıllar min urfi feresin. Sanki atın boynundaki kıllar gibi. Atın boynundaki kılları biliyorsunuz. İnce, uzun. Evet, ince uzun o şekilde. İşte Peygamber Efendimizin de sırtında iki omuzu arasında kalbine bakacak sol tarafta Peygamber Efendimizin ne vardı? Peygamberlik mühürü vardı. Mühürü derken yani o Muhammed Resulullah mı vardı? Yok lan. Mühür derken yani alamet. Yani bir tane şey vardı. Ben vardı. Benin rengi neydi? Siyahtı. Ama şeye de çalıyordu. Sarıya da çalıyordu. O benin etrafında ne vardı? Kıllar. Ard arda kıllar. Bir kıl tek değil ha. Ard arda şeyler vardı. Kıllar vardı. Sanki şeyin kılı gibi. Atın boynundaki kıl gibi. Yani demek ki o kıllar şeylermiş ha. Uzunmuş. Olay anladım inşallah. Hiç böyle arkadaşlarda görmemişsiniz deyip ben böyle yüzlerinde şey vardır. Ben vardır. Yani sonra böyle etrafında da şey çıkıyor. Kıl çıkıyor. Var örneğin bazı arkadaşlar var. İşte o benin tıpkısını şeyde düşünün. Yüzde değil, çok birkaç arkadaş vardı örneğin böyle yüzünde bir ben var. O bende de böyle ince şeyler var, kıllar var. İşte Peygamber Efendimiz o benini düşünün sırtındadır. İşte o ben Peygamber Efendimizin nedir? Peygamber olma alametidir, mührüdür. Yeter oraya kadar. Allah-u Teala Peygamber Efendimizin şefaatini bize nasip eylesin. Allah muvaffak eylesin. Yeter oraya kadar.